Islamic Force 1986 yılında Bobby ve Maxim tarafından Berlin Kreuzberg'de kuruldu. İlk Türkçe rap kaydının sahibi olan Islamic Force'un ilk rap kayıtları İngilizcedir. 90'lı yıllarda bir takım değişiklikler olmuş ve Killa Hakan gruba katılmıştır. 1997 yılında Mesaj albümünü çıkarmışlardır. Bobby, Kasım 2000 yılında kalp krizi geçirerek hayata veda ettikten sonra Islamic Force grubu dağılmıştır. Islamic Force grubunun solisti Nellie, müzik yolcusunun konu olarak bizleri 1990'lara götürüyor.
Türkiye'de Almancı, Almanya'da yabancı, gurbetçi çocuğuyum ben. Almancı diyorlar, yabancı oluyoruz biz, perde arkası yolumuzu buluyoruz.
Almanya'da yaşıyorum. Çoğu Almanlarda kalp yok, bunu biliyorum, şaşmıyorum. Dazlaklar içimi kinle doldurdular, taşıyorum, savaşıyorum. Şiddete değil müziğe başvuruyorum, başlıyorum.
Müzik Yolcusu'nun değerli izleyicileri, Türkçe Rap'in izinde Avrupa'yı karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün çok önemli bir konuğum var. Çünkü Türkçe Rap'in ilk grubu Islamic Force'tan Nellie yanımda. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, iyiyim. Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Güzel.
Gerçekten nakaratlarınla kulağımızdan gönlümüze giden bir yol yapmıştın zaten. Bugün de canlı canlı görmek beni çok mutlu etti. İnanıyorum ki TRT ekranlarında bizi izleyen Türkçe Rap dinleyicileri de çok mutlu olacak.
Canım.
Çok da güzel haberler vereceğine inanıyorum. Bugün bizi neler bekliyor?
Bugün düşündüm, ben sizi o bir tane gençlik merkezi var, oraya götürmek istiyorum. Nauninritze diye. Kreuzberg'de herkes tanır.
Sizin gençliğinizde
Orada geçti. Zaman geçirdik, müzik yaptık, beraber ağladık, beraber güldük.
sahneye çıktınız.
Sahneye çıktık orada Bobby ile, Killa Hakan'la. Ondan sonra meşhur merdivenimiz var orada. Bobby ile oturmuştum, yazmıştım. Hem kavga etmiştik <laughs> o gün çünkü zorla bana o şarkıyı yazdırmıştı. Sonradan da çok güzel oldu. Yani Bobby'nin bütün işleri hep güzel olurdu. Mahalleyi göstermek isterim size. Büyüdüğümüz caddeler, mahalleler.
İşte bir de özel, birkaç özel sırları, sır değil de bilmeyen, yani çok kişi soruyor, Instagram'da soruyorlar bana, ben de dedim ya bunlar hiçbir şey bilmiyor bizden, hiçbir şey bilmiyorlar.
Islamic Force, aynen. Çünkü o zaman sosyal medya yoktu abla. Yani bir şey, biz sizi sadece plaktan ve kasetten tanıyoruz.
Evet.
Dinliyoruz, şarkılarınızı biliyoruz ama sosyal medya olmadığından merak ettiğimiz çok şey var. Tabii rahmetli Bobby'nin, Bülent abinin vefatıyla da orada çok iyi giderken bir serüven maalesef bir break oldu. O yüzden senden bugün o süreçle alakalı, çünkü sen hep yanındaydın. Albümlerde beraberdiniz, stüdyoda beraberdin, şarkı yazılma süreçleri, o şarkıların hikayelerini, o güzel zamanların anılarını dinlemek istiyoruz. Bunun sözünü de aldığımıza göre TRT Türk ekranlarında Müzik Yolcusu yolculuğuna devam ediyor. Takipte kalın.
Gurbetçi çocuğuyum ben. Almancı diyorlar, yabancı oluyoruz. Biz perde arkası yolumuzu buluyoruz.
Müzik Yolcusu'nun değerli yolcuları. Neredeyiz? Berlin'deyiz. Türkçe Rap'in tarihini konuşacağız. Çünkü Türkçe Rap'in tarihinde ismini altın harflerle yazdıran bir ablam var yanında. Yıllar sonra dinlediğimiz, plaklarda dinlediğimiz, kasetlerini dinlediğimiz Islamic Force grubundan biriyle yan yana gelmek benim için çok değerli. Öncelikle onu söyleyeyim ablacığım.
Teşekkür ederim.
Şimdi rap dinleyen çocuklar genelde yaşları küçük. Evet, Bobby'yi biraz biliyorlar. Islamic Force'u böyle bir kulak aşinalıkları var. Ama sen o maceranın içinde olan biri olarak bu bizim için çok değerli. Senden dinlemek istiyoruz. Senin rap'e başlama hikayen nasıl oldu?
Benim rap, önceden benim başka gruplarım vardı. Ben başka yerde müziğimi yapıyordum. Bobby zaten müzik yapıyordu.
Yaş
Yaş o zaman 14.
14.
14, 13. Hem dans ediyorduk. Hep sokakta. Hep sokakta.
Denemeler vardı yani.
Vardı canım, vardı. Ama Almanca, İngilizce. Ondan sonra Kreuzberg'de işte Bobby ile tanıştık. Zaten tanıyorduk, arkadaştık, çevremiz aynısıydı. Ondan sonra Bobby bir gün bana dedi ya beraber müzik yapalım mı dedi. Vallahi dedim iyi olur yapalım. Çünkü ben zaten beğeniyordum Bobby'nin rap tarzını, çok güzel yani zaten o bugüne kadar kimse onu geçemedi bence. Ondan sonra bir gün dedi ya grup beraber yaparız. Deruzun da vardı zaten. Deruzun zaten vardı Islamic Force'da, evet, müzik prodüsent olarak.
Altyapılarda aynen.
Bir gün konuşmalar geldi. Tamer Yiğit, Bobby, ben, hatta önceden Taner diye biri vardı. Tanımıyorum pek onu. Bobby başladı Türkçe rap yapmak istemeye. Vallahi ben dedim hiç olmaz. İnanmadım, dedim Türkçe rap'i nasıl yapacaksın?
Bunu da dürüstçe söylüyorsun abla yani. Ben en başta.
Vallahi dedim sen yok olmaz öyle şey dedim.
Çünkü İngilizce çok iyi yapıyor çünkü.
İngilizce'de kal. Aa mükemmel. Ama ondan sonra
Yani bu kadar iyi yaptığın bir şey varken niye Türkçe'ye giriyorsun?
aynen öyle. <laughs> Evet ben de diyordum neden yapmak istiyorsun ki, ne kadar. Yok yok, Bobby hep yeni şeyleri denemek isterdi zaten. Allah'tan da yapmış. Bir başladı Türk rap'e. Vallahi dedim çok güzel. Bir de bana dedi şimdi de sen Türkçe söyle. Yok dedim olmaz, ben onu yapamam. Bobby de hep bizim iyiliğimizi isteyen bir insandı. Hep biz denedi denedi canım, bize gösterdi.
Ama önce kendi denemiş. Önce size de güzel bir örnek yani. Önce kendi.
Evet, evet. Oturdu, yazdı. Hatta Derozon da beğendi. Alman olarak Türkçe'yi anlamayan biri beğendi. Vallahi dedi güzel. Ben de Derozon'a inanıyordum.
Çünkü flow güzeldi.
Çok güzeldi flow.
Dili bilmese bile flow'u.
Dili bilmese bile flow süper, süper.
Bobby diyoruz. Bülent abimi sadece nickname ile geçiriyoruz ama Bobby demek aslında Türkçe rap'in kendisi demek. Ben senin için çok değerli olduğunu biliyorum abla. Bobby dediğimde sen nasıl tanımlarsın onu?
Vallahi Bobby benim için sanki adam doğdu, müzikle doğdu. Mikrofonla elinde doğdu. Öyle bir insandı. Ben onu 15 yaşındaydım, 16, 17 bilmiyorum. Tanışmıştık. Bana bütün projelerini gösterdi. Bir sürü müzik yapmış, neler yazmış, neler dolu. Hepsi doluydu. Zaten rapçiymiş o. Ben onu bilmiyordum. Çok kişi de bilmiyordu ama o zamanlar zaten Islamic Force, Maxim'i hiç unutmayalım. Maxim Bobby ile bu Islamic Force ismini gruba takmış yani o varmış o zamanlar. Ben onu biliyorum.
Onlar hep ileri görüşlü insanlar. Hep biz bu albümü yapacağız.
Evet.
Belki seni davet ederken sana okutturacağı nakaratı bile planlamıştı belki de yani.
Vallahi olabilir. Evet olabilir. Hatta Sezen Aksu'nun bir şarkısı var. Onu bak onu yapmadım. Var ya bir tane hadi bakalım kolay gelsin.
Aynen.
Onu söylemedim dedim yok ben bunu beğenmiyorum. Bak gene Bobby haklı çıktı. Çıkardı yaptı. Onlar Sezen Aksu'yu kesti içine.
Evet, sample yaptılar.
Çok güzel oldu.
Evet.
Pişman oldum.
Türkçe rap'in en bilinen parçalarından biri.
Ama evet. Bobby'ye ne diyeyim? Bobby zaten rapçi olarak doğdu galiba. Öyle doğmuş adam.
Yani Türkçe rap'in doğuşunda da en önemli karakter Bobby, Bülent abi, Bülent İpek. Buradan saygıyla, rahmetle anıyoruz.
Ben bunları anlatmak için seçildim. Hepsi bağırıyor Bobby söyle. Ben de hip hop şeklinde sunuyorum Kadıköy'de.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Müziğimize devam. Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Müziğimize devam.
Burada olanları size, haberlerimizi size.
Anlatıyoruz. Evet, sunuyoruz.
Bizim semtten Kadıköy'e bir bağlantı kuruyoruz.
Evet. Doğru.
Harbi hip hop duyuruyoruz. Buradan size yolluyoruz.
Turlarsın hafif sesle mahallelerde. Altında bir Merso ya da
Islamic Force Mesaj albümünün kapağı Türkçe Rap için çok kült bir albüm. Orada Killa Hakan var, DJ Derezon var, sen varsın ve rahmetli Bobby var.
Evet.
Dediğin gibi şu an Hakan abi de hasta. Derezon zaten DJ.
Evet, o produsenti. Zaten o...
Orada Islamic Force'un sesi devam etsin istiyorsun.
Evet, istiyorum. Hakan yapıyordu, inşallah da yapar gene. Ama şu an yalnız kaldım, biraz ben de devam edeyim dedim. Bakacağız artık. Belki inşallah Hakan çıkıp onunla beraber bir şey yaparım. İnşallah. Bunu düşünüyorum artık.
Aleyküm aleyküm selam.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Müziğimize devam.
Senin yani daha önce Mesaj albümünden önce de yine kayıt denemelerin vardı yani. Ben onu anlıyorum.
Vardı, vardı, vardı.
Almanca.
Derezon'la yapmıştım. Almanca var. İngilizce var. Bir tek Arnavutça yapmadım.
Çok önemli bir konuya temas ettin abla. Bobby'nin kendi dilinde Türkçe rap yaptığı gibi sana da senin dilin Arnavutça, Arnavutça nakarat okumanı istemesini söyledin. Bu arada bilenler bilmeyenler tabii ki onu da belirtelim. Sen Arnavutsun abla.
Evet, ben Türk değilim. Arnavut'um.
Nasıl öğrendin Türkçeyi?
Biz işte burada annem babam çalışıyorlardı. Bütün analar babalar o zamanlar zaten evde yoktu. 8'lerde 9'lar akşam geliyorlardı. Biz de çocuk, sokak çocuğuyduk. Oynuyorduk, müzik yapıyorduk.
Türk arkadaşların da iyi insanlarmış abla. Böyle seni etkilemişler.
Evet, Hulusi amcama buradan selam söylüyorum. O adam bana Türkçe öğretti. Kızım diyordu kapıyı aç, ben de kapatıyordum. Ha, nein diyordu, aç aç, ha diyordum açma. Hulusi amcama buradan selamlar. Kızları Meryem, Bilge ablam, Serpil, Sibel ablam.
Islamic Force'un tabii ki çok genç tanışmışsınız abla. Hani en önemli noktalardan biri de dedin gençlik merkezinde orada iyice pekiştirdik arkadaşlığımızı, işte müzik öğrendik dedin. Bizi de oraya getirdin galiba.
Evet, oraya getirdim. Biz burada, evet, evet, evet çok.
Çok duygulandım bu arada, onu söyleyeyim. Yıllar sonra dedin buraya.
Mesela orada bir resim var ki Hakan da orada resmi çizilmiş. Yani graffiti olarak.
Büyük şehirde bir zengin genci, o da sokaklarda garip dilenci. Fark etmez ya olsun ya Alemi. Madem ki insandır saygımız vardır. Madem ki insandır saygımız vardır. Ve canlardır, ve canlardır.
Bunun hikayesi var. Şöyle kısaltayım. Rap, hip hop, breakdance. Hepsi var orada.
Bir hip hop çatısının altında ne varsa mikrofon controller, MC, DJ, breakdance, grafiti hepsi var.
Evet, hepsi orada. Her şey.
Arkadaşlar burada çok güzel bir şey oldu. Biz geldik buraya. Ablam zaten çok duygulandı. Enerjisi o kadar iyi ki. İki tane Alman arkadaş geldi. Siz ne yapıyorsunuz burada dedi. Ablam dedi ki ya ben Islamic Force'tan, Islamic Force mu falan. Hemen böyle bir heyecanlandılar. Evet ben Islamic Force'tan Nellie deyince niye dışarıda çekiyorsunuz ki, içeride çekin dediler. Yani duaların kabul olduğu zamana denk geldi herhalde abla.
Çok heyecanlıyım.
Dedin ki keşke açılsa görsek dedin.
Oldu, oldu.
Kapılar bir an hemen onlar bize biz ricacı olmadık yani. Direkt onlar biz boss mu dedi. Ne dedi? Ben boss'um zaten bura ben açıyorum. Yetkili benim dedi. O zaman içeri girelim. Daha koridorun akustiği bile çok iyi zaten.
Kreuzbergliler gözyaşınıza bakmaz hiç ama hiç acımaz. Yanlış hareket çizersen bizimkiler hiçbir zaman yolunu şaşmaz. Vukuata karışmaz, belaya yanaşmaz. Ama istersen dene gör, ama dikkat tehlike var. Sakın kör olma, alma bela başına. Sakin ol, bu sefer müzikle geliyoruz. Biz sakin ama sert rap veriyoruz.
Kreuzberg rapaları Kreuzberg'i tanıtıyor. Kreuzberg rapaları milleti bağırtıyor. İsteriz, isteriz. Rap'e doğru getirenler yine bizleriz ve izleriz öbürlerini.
Bunu birinci ağızdan dinlemek, bu hikayeleri. Çünkü o zaman dediğim gibi sosyal medya yok, hiçbir şey yok. Sadece Islamic Force plağı var. Orada ne anlatıyorsa Bobby, Nellie, Killa Hakan o var yani.
Sahneler vardı. Biz hep sahnelere çıkıyorduk. Bir tek o vardı. Bizim Instagram'ımız sahneydi. Facebook sahneydi. Başka...
Buluşma alanı değil mi?
Evet. Buraya gelmeler.
Nerede?
Burada da biz söyledik. Buraya giriyorsun sol tarafta. Orada da çıkmıştık. Burada da çekim var. Bir yerde var ya, kim çekmişti onu?
Deniyor muydunuz kendinize?
Evet.
Acaba kaç kişi gelir?
Tabii, tabii.
Dinlerler mi?
Reklamları kendimiz yapıyorduk, flayaları.
Ha, afişleri.
Evet, kendimiz yapıyorduk.
Onları asıyordunuz.
Evet.
Ya da akrabalara falan veriyordunuz.
<laughs> Arkadaşlar, Bülent, B-Boy Bülent vardı arkadaşımız.
Şuraya da asın, buraya da asın.
O dağıtıyordu. O da hep buradaydı Bülent. Nerede doğduğun önemsiz, bütün dünya dünyandır. Nereden geldin önemsiz, bütün dünya dünyandır. Nerede doğduğun önemsiz, nereden geldin önemsiz, bütün dünya dünyandır. Nerede doğduğun önemsiz, nereden geldin önemsiz, bütün dünya dünyandır.
Senin ilk, yani tamam Bobby çağırdı, gel bizle söyle dedi. İngilizce, Almanca yapmıştın ama Türkçe olarak ilk kaydını nerede kayıt aldınız, nasıl çıkmıştı hatırlıyor musun abla orayı?
Ben arabada arkada oturuyorum, Bobby Deruzun sürüyor arabayı. Aklıma geldi, söyledim dinlemediler. Bobby döndü. Nasıldı ya? Söyledim, dinlemediler, anlattım, anlamadılar. Bobby döndü, tükürdüğümü yaladılar, geleceğimi sanmadılar. Baya baya freestyle yaptık. Hemen Deruzun arabayı döndü, gittik Lichtenrade, küçük bir stüdyomuz vardı evinde. O gün çektik.
Unutma da. Şimdiki gibi cep telefonu hemen handy.
Bir de handilerimiz vardı böyle büyük handiler ama Derozon dedi ben bunu tutuyorum, Nellie sen onu tut. Bobby de oturmuş, tükürdüğümü yaladılar, geleceğimi sanmadılar.
Biri melodiyi tutuyor, biri sözü tutuyor.
Hep evet oraya gidene kadar öyle tuttuk, çektik, şahane oldu.
Söyledim dinlemediler, anlattım anlamadılar,
Tükürdüğümü yaladılar geleceğimi.
sanmadılar. Söyledim dinlemediler, anlattım anlamadılar,
Tükürdüğümü yaladılar geleceğimi.
sanmadılar. Söyledim dinlemediler, anlattım anlamadılar,
Tükürdüğümü yaladılar geleceğimi.
sanmadılar.
Anlayanlar anlamayanlara anlatsın anlattığımı, yanlış dalı kapmadığımı, yanlış yola sapmadığımı, tekno pop house'a tapmadığımı, o hatayı yapmadığımı kafana
Türkçe söylemek en başta söyledin zaten.
Pek inanmıyordum ya, diyordum ya zaten İstanbul'a gittik, bir şarkı çekmiştik, orada prodüsentler de dedi ya siz ne yapıyorsunuz bu Türk rap, rap ne ki?
Olmaz falan.
Dedim aa olur mu dedim.
Yıl kaç abla?
Çok yıl 95-96, yalan söylemeyeyim, oğlum yok. Ben orada hamileydim oğlumla 5. ayda. 5. ay, o 96.
Yani müzik yapılan bir bölgeydi.
Evet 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 yapılan.
Büyük ihtimal Unkapanı.
Biz de zannettik onların Tanıyorlar rap ne olduğunu. Dediler siz niye böyle konuşarak müzik yapıyorsunuz ki? Aa dedim, öyle şey olur mu? Bu çok önemli, güzel bir şey dedim. Sen kalabilirsin dediler ama şu rapçileri göndereceğiz.
Çünkü sen nameli falan nakarat okuyorsun.
Evet.
Sen kal.
Yo dedim, ben onlarsız ben hiçbir şey yapamam ben. Onlar benim, ben onlarım dedim. Öyle gittik.
Hep beraber gittiniz Unkapanı'na, bu hikaye yaşandı.
Evet. Evet.
Ya bunu başka biri anlatsa der ki ya bu herhalde roman yazıyor falan.
Evet. Yok yok öyleydi. Harbiden ben de şaşırdım.
Hep beraber inandınız müziğinize, gittiniz ve adam rap ne dedi, bu ne, sen kal, onlar gitsin dedi.
Evet. Rap'i beğenmiş. Rap ne ki dedi. Rap'in ne olduğunu hatta bilmiyordu. Ben onu bilseydim gitmezdim yani.
İşte şimdi çok zorlanıyorum diyen gençler var müzik yaparken. Aslında bu çok güzel bir örnek. Yani ta gurbetten buradan kalkıyorsunuz, 3-4 kişi gidiyorsunuz Unkapanı'nda, inanıyorsunuz ama karşı taraf inanmayı bırak resmen tabiri caizse dalga geçiyor.
Evet. Evet.
Bu ne ya falan filan.
<laughs> Evet öyleydi.
Konuşarak çok güzel söyledi.
Harbiden öyleydi.
Konuşarak niye müzik yapıyorsunuz? Gençler şu an ciddi manada rap müzik kabul edilmiş bir müzik. Aslında şu an yapmak o zamana göre 1000 kat daha kolay. O yüzden biraz daha azim, biraz daha mücadele. O zaman başarırsınız. Müzik Yolcusu'nun yolculuğu Berlin'de Islamic Force'tan Nellie ile son hızıyla devam ediyor. Bizi takip etmeye devam edin. Müzik Yolcusu'nun değerli yolcuları, Berlin'de Islamic Force'tan Nellie ile beraberiz. Yıllar sonra ablamı stüdyoya getirdik. Abla ne hissediyorsun?
Evet, valla ilk defa, bugün ilk defa çekim yapacağım. Bu bir gerçek. 25 sene sonra galiba 25 oldu.
Bu programı özel çok güzel bir nakarat inşallah yazacağız. Çok güzel bir verse de nacizane ben yazacağım. Çok güzel bir parça. Bugün özel, bu programa özel. Güzel bir parça sizlere hediye edeceğiz.
Evet.
O zaman beklemeyelim. Hava sıcak. Stüdyoda <laughs> böyle yalıtım olduğu için birazcık dar. Hızlı bir şekilde üreteceğiz.
Gut. Der ist super.
Bakalım Kick Snare nasıl girecek onu merak ediyorum.
Warte mal, nur den
Kick Snare çok iyi ama melodi biraz
Melodie biraz,
düz.
ja, biraz düz.
Diğerine bakalım. Diğerine bakalım. Of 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 ney? Of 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 arada neyler?
Wow. Ja, bu güzel.
Of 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 of.
<laughs> Bu güzel.
Tam boom bap.
Der ist gut.
Tam old school.
Der ist gut.
Tamam. Beat seçimi tamam.
Tamam.
Çok kolay oldu çünkü yapan Nasihat.
Perfekt.
Abla nasıl abla?
Alalım, alalım. Çok güzel.
Vallahi Nasihat'a selam olsun.
Şahane. Wow.
Kardeşim yapar. Senin ismini duyduğu an hemen dedi. Hemen.
Sağ olsun. Ay. Oo.
Bu bite yazalım biz bence. Başlayalım mı?
Yıllar sonra bir şeyler karalamaya hazır mısın abla?
Valla çok heyecanlıyım. Yapalım.
Neydi? Olmaz sensiz güneş doğmaz, olmaz, hiç olmaz sensiz güneş doğmaz. Doğal olarak bu kadar duygusallığın içinde doğal olarak parça şu an nakaratı itibariyle biraz Respect Bobby gibi oluyor.
Evet.
Çok da güzel olacak diye umuyorum. Buraya tamam.
Doğmaz, doğmaz. Olmaz, olmaz, sensiz sahne olmaz.
Tamam.
Doğmaz, doğmaz.
Dolmaz, hiç dolmaz. Yerin hiç dolmaz.
Arkadaşlar, mikrofon ve ben 25 sene sonra ilk defa çok heyecanlıyım. Çok çok güzel şarkı yazdık. Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah. Doğmaz, doğmaz, sensiz güneş doğmaz.
Yeah. Yeah, tam, okey. Okey. Hiç durmaz gündüz gece, kovalar birbirini. İnsanoğlu akıllan değil ki yerin yerin dibi. Emek yemek dengesinde önemli, elin kiri. Bedeni zombi dünyanın ruhuysa diri. Stüdyodayız, dinliyorsunuz zaten. Çok güzel bir parça çıktı ablacığım, sesine sağlık. Çok güzel oldu.
Teşekkür ediyorum, ben teşekkür ederim.
Şimdi kliplendirme zamanı.
Sağ olun.
Klip için Berlin sokaklarına çıkıyoruz.
Müzik Yolcusu.
Hey, hey. Islamic Force. Respect Bobby, Maxim, Hiç durmaz gündüz gece, kovalar birbirini. İnsanoğlu akıllan değil ki yerin yerin dibi. Emek yemek dengesinde önemli, elin kiri. Bedeni zombi dünyanın ruhuysa diri. Midem değil gönlüm aç, açılsın pencereler. Yanmayı bilmeyenler der ki derde beter. Ama nerede emel, nerede temel, nerede emek? Demek lazım insan sen değilsin bu dünyada denek. Bozulmuş psikoloji, sebep sonuç ilişkisi. İnsan doğdu temiz, öldüğünde bileşkesin. Sanarsın öldüm, beden ölüp solduğunda. Sananlar aldanırlar topraktan doğduğunda. Bırakıp gitme diye ağlayanlar inan yalan. 5 dakika sonra mezar başı yoktu kalan. Aklan, paklan, Ademoğlu odaklan. Kimseyi beklemesen kendini tokatla.
Olmaz, olmaz, olmaz. Sahne sensiz olmaz.
Müzik Yolcusu.
Buradayız. O zaman Kreuzberg.
Benim hayatım.
Biraz duygusal olacak ama. Bobby.
Hocam.
Islamic Force.
Ailem.
Turan.
Oğlum, kalbim, nefesim.
Evet, Türkçe rap.
Türk değilim ama çok sevdim. Bu rap için Türkçeyi öğrendim galiba.
Arnavutluk.
Arnavutluk hiç, hiç bitmeyen bir hikaye hayatımda.
Türkiye.
Türkiye'siz yaşayamıyorum. Bir kere gittim, gene Türkiye ve gene gideceğiz.
Parçalarda senin uzmanlık alanın olduğu için soruyorum. Nakarat.
Nakaratlarla büyüdüm canım. Ben Whitney Houston'ı hep çeke çeke söylüyordum. Çeke çeke onu söylüyordum. Nakarat benim zaten sanki okulum.
Aşk.
O ne?
Killa Hakan.
Gene sahnede görmek istiyorum.
Underground, Old School.
O benim, o hep kalacak. Soru cevap bitti mi? Hepsi bu muydu?
Vallahi abla çok hızlı cevap verdin. Aslında biz uzun sürecek.
Ama ben bir şey unuttum. Benim bir oğlum var. O vardı Islamic Force'da ama benim bir kızım da var. O zamanlar yoktu ama o da kalbimde. Yani bunu da burada söyleyeyim.
Tamam. <laughs> Sonra eve gidince diyorsun fırça yemeyeyim diyorsun.
Evlat. Yemem.
<laughs> Bitti.
Bitti mi?
<laughs> Tamam.
<laughs>
Müzik Yolcusu.
Yıldızlar yere düşer aysız vakitlerde, yürekler dolusu kanar bütün takvimler. Bir ayrılık şiiri, bir güvercin sesi, rüzgarın nefesiyle üşür denizler.
Ben bir buluttum gurbet elinde yavaş yavaş.
Avrupa'nın her köşesinden, Berlin'den, Viyana'dan, Paris'ten bizi izleyen değerli TRT Türk izleyicileri. Müzik Yolcusu'nun yolculuğu bugün Berlin'de Kreuzberg'teydi ama her yolculuğun bir sonu var. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Bugün Kreuzberg'de, Berlin'de bize çok güzel bir gün yaşatan Islamic Force'tan Nellie ablama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir gündü abla.
Uzak gurbetlerin çocuğu, Küçük bir sevdalı bulutum.
Çok sevindim. Ben teşekkür ediyorum TRT geldiği için, çektiği için. Çünkü o eski günleri hatırlattınız. Bobby'yi gene biraz yaşadım. Sanki yanımdaydı. Teşekkür ederim TRT.
Böyle güzel bir şerefi nail ettiğin için onur duydum. Dedin ki sen de Bobby'nin yerindeydin. O zaman kendisini saygıyla, rahmetle anıyoruz. Müzik Yolcusu'nun yolculuğu Avrupa'da karış karış gezerek devam edecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.
Dağlar, yerler, gökler dinlesin gurbetten anlattıklarımı. Şimdiye kadar bunların hepsini kendime tuttum. Türkülerimi dağlarda unuttum. Rüzgar essin, sözlerimi sizlere getirsin ve herkes bilsin ki türkülerimi dağlarda unuttum. Türkülerimi dağlarda unuttum.
Müzik yolcusu. Müzik yolcusu. Müzik yolcusu. Müzik yolcusu.